Dayanamam oğlum kapısına diyordun. Al işte getir diyorsan ya.
Ne oldu lan Çomar? Yemedi mi? Ha? <laughs> Bu değneklerle zor oluyor tabii değil mi? Ha? Hadi lan hadi vur!
Lan sus! Ben kıracağım şimdi kemiklerini.
Hadi sen oğlum. Canım yanıyor diyordun. Hadi lan vur işte.
Vursana lan.
Bunun ne işi var burada yine ya?
Ne işin vardı lan o gece Sibel'le?
Sana ne lan Çomar? Kız sana tekmeyi vurmadı mı? İstediğiyle gezer, istediğiyle tozar, istediğini de aa bak aynen böyle kapının önüne koyar.
Seviyor musun lan Sibel'i? Doğru söyle Kıvrak!
Seviyorum lan. Seviyorum oğlum. Sibel sevilmeyecek bir kız mı? Ölüyorum aşkımdan, ölüyorum.
Bana bak Kıvrak. Sibel'i üzmeyeceksin. Duydun mu lan beni? Kendi canını yakacaksın ama Sibel'in canını yakmayacaksın.
Ne diyorsun lan sen?
Eğer o kızın kalbini kırarsan ben de senin bütün kemiklerini kırarım. Tek bir damla yaş. O kızın gözünden tek bir damla yaş inerse Kıvanç, ben de seni indiririm. Duydun mu lan beni? Sana acımam oğlum. Sana acımam Kıvanç.
Canım, ders almadık mı? Acılarımızdan hep kaçmadık mı? Deliksiz uykularında uyanmadın mı? Yarın geçti çoktan, kuytularında henüz çıkmadın mı? Yüreksiz kavgalarında beni duymadın mı? Özlüyorsan, dönmüyorsan yazık. Bilmiyorsan içim hala yanır. İçimde aşk var, Yüzündeki yüreğine sor, bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor hala. İçinde aşk var yüzündeki, yüreğine sor, bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor hala. Yarın geçti çoktan, kuytularında henüz çıkmadın mı? Yüreksiz kavgalarında beni duymadın mı? Özlüyorsan, dönmüyorsan yazık. Bilmiyorsan içim hala İçimde aşk var yüzündeki, yüreğine sor, bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor hala. İçimde aşk var yüzündeki, yüreğine sor, bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor hala. İçimde aşk var yüzündeki, yüreğine sor, bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor.